Biz bir yandan e, uzayla alakalı çalışmalarımızı yürütmek üzere ülkemizin evet uzaydaki serüvenine, işte havacılıkta akamete uğratılmış serüveninin yeniden doğuşunun hikayesi demiştik bu Akıncı'nın hikayesine.
Uzay mı? Şimdi de uzaya mı diyorsunuz yani?
Evet, bütün bu dediğim gibi Kızıl Elma'yı da biz e, tümüyle kendi öz kaynaklarımızla kimseden bir kuruş destek almadan yaptık. Burada da yine aynı şekilde işte Baykar, e, Baykar'ın e, bu elde ettiği kazancı uzaya
Kimseden derken kamudan, özel sektöre hiçbir yerde hiç.
tümü, tümü, tümüyle kendi kaynaklı. Şimdi e, Kızıl Elma'dan sonra artık uzayla alakalı girişimimizi başlattık ve orada da hedefimiz e, tabii bunlar beş, on, on beş yıl sürecek hedefler. E, hedefimiz e, bu takım uydularıyla, alçak yörünge takım uydularıyla e, bir e, haberleşme ve küresel konumlama sistemi e, geliştirmek ve bunun yanında yörünge transfer araçları geliştirmek. E, yani biliyorsunuz roketler e, uyduları yukarıya taşıyorlar. Yukarıda bir anlamda otobüs gibi o. O otobüsün e, o şeye getiriyor. Yani e, roketler e, yörüngeye te, tam taşımıyorlar. Oradan sonra fırlatma roketleriyle yörüngeye taşıması gerekiyor. Onlara yörünge transfer aracı deniyor. Dünyada işte henüz yeni e, çalışılmaya başlanmış bir konu. O alanda çalışmalar yürütüyoruz.
Bir yandan e, şeyin e, Sayın Varank'ın bakanlığı da bu anlamda bir çalışma yapıyor. Ay'a galiba onların da bir böyle bir e, seyahat ve şey planlaması var. E, gidiş planlaması var. Bu ikisi ayrı yürüyor değil mi? Baykar'ın bununla pek çok bir alakası yok.
Bizim devletin e, yani herhangi bir devlet desteği olmadan e, tümüyle kendi öz kaynaklarımızla yürüttüğümüz bir çalışma. Çünkü dediğim gibi biz hayatımızı bu alana vakfettik. Buradan e, elde edilen ne varsa yine yeni uçaklar, yeni teknolojiler geliştirmeye vakfettik. İşte uzayla alakalı e, girişimimizde yaklaşık bir bir senedir e, konuşuluyordu. beş altı ay kadar önce kurduk. Orada da bir ekip var. Yani yeni bir Baykar hikayesi çıkacak.
Ben geldiğimde bir toplantı yapıyordunuz o ekiple galiba.
Evet, evet, Türkiye'nin en iyi roketçileri, dünya çapında meşhur roketçileri de.
O çocukların hepsi Türkiye'deki üniversitelerden mezun değil mi?
Tabii tabii, evet. Ee, işte Arif hocamız bizimle beraber.
Ha, tabii hoca vardı.
Arif hocam tabii dünyada da e, meşhur bir roketçi. E, Türkiye'nin en iyi roketçisi. Onunla beraber inşallah.
Ne zaman uzaya çıkarsınız sizce Selçuk Bey?
E, tabii şimdi fırlatma aracıyla çıkıyorsunuz. Siz bir uydu yapıyorsunuz. E, fırlatma aracı onu oraya çıkartıyor. E, iki sene içinde bir uydu fırlatma hedefimiz var. Ama tabii takım uydusu olduğundan onlarca e, hatta yüzlerce uydu fırlatma